yirmi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde ne oldu? Tarih ve arşiv araştırmacılarının yayınladığı belgeler yakın tarihte yaşanan olayların söylendiği gibi olmadığı düşüncesini itiyor insanı. Osmanlı hakimiyetinde olan toprakları işgal etme ve Osmanlı ve halifeliğe son vermek isteyen Haçlılar, Osmanlı'yı ve İstanbul'u Balkanlardaki Makedon örgütlere işgal ettirmek istemişlerdi. İtalyanlar Balkanlarda Uluslararası Jandarma Teşkilatı kurarak Makedon örgütleri bir araya getirip Batılı büyük devletlerin de desteğiyle tarihler yirmi üç Nisan bin dokuz yüz dokuzu gösterdiğinde iki yüz otuz bin kişilik Makedon ordusuyla İstanbul'u işgal ettiler diyor araştırmacılar. Karadan Makedon ordularının İstanbul işgali sürerken seksen kadar Haçlı devletlerinin de gemileri Osmanlı işgali için hazır bekliyordu. Mersin, Antakya ve İstanbul bin dokuz yüz dokuz tarihinde bu gemiler tarafından işgal edilmişti. Osmanlı'yı yirmi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihinde işgal eden Makedon ordularının İstanbul'daki sivil halka ve cami cemaatine ateş emri verdiğini, yüzlerce insanın cami avlularında şehit edildiğini arşivlerle ortaya koyuyor araştırmacılar. Taşkışla bölgesinde Makedonlara teslim olmayan binlerce Osmanlı erinin diri ve ölü olarak bugünkü Gezi Parkı bölgesinin altına topluca gömüldükleri araştırmacıların yine ortaya koydukları belgelere yansıyor. Bu katliamlardan sonra Avrupa basınında İstanbul'un dev bir mezarlığa dönüştüğü, şehit cenazelerinin sokaklarda bırakıldığı da yine araştırmacılar tarafından ortaya konan gerçekler. Avrupa basını İstanbul'daki dört yüz elli yıllık Osmanlı hakimiyetinin bin dokuz yüz dokuz tarihinde sona erdiğini yazarken İstanbul'un Hristiyanların kontrolüne geçtiğini de araştırmacılar ortaya koyuyorlar. New York Times'ın on altı Mayıs bin dokuz yüz dokuz tarihli manşeti şu şekilde. İstanbul'un şimdi ince, uzun yapılı, parlak gözlü ve bir dağcının mutlu kahkahasına sahip yeni efendileri var. Hayalci, fanatik vahşi ve işgalci Anadoluların hakimiyeti bitti. Enerjik ve zeki Makedon hakimiyeti başladı ve onunla beraber Türkiye tarihinde yeni bir sayfa açıldı. Araştırmacılar bin dokuz yüz dokuz işgali sonrası esir alınan Osmanlıların binlercesinin idam edildiğini, birçoğunun da akıbeti belirsiz başka diyarlara sürüldüğünü dile getiriyor. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz Osmanlı işgali sonrasında İstanbul ve Sultan'ın Sarayı başta olmak üzere her yerin Makedonlarca yağmalanıp talan edildiği de yine araştırmacılarca ortaya konuluyor. Araştırmacılar bin dokuz yüz dokuz tarihinde İstanbul işgalinde ölen üç yüz Makedon'un İstanbul Şişli'deki Abide-i Hürriyet anıtının altına gömüldüğünü iddia ediyor. Tarihin en önemli dönüm noktalarından biri olan bin dokuz yüz dokuz Osmanlı işgali tüm dünyada gizlenmeye devam ediyor. Araştırmacılar tarihi belgeleri tüm çıplaklığıyla ortaya koymaya devam edecek gibi duruyor. bin dokuz yüz dokuz işgalinin iyi bilinmesinin Anadolu'da ve dünyada tesiri yüksek olacak hadiselere öncü, öncülük edeceğinin de yine yorumları yapılıyor. Peki siz bu videoyu izleyene kadar yirmi üç Nisan bin dokuz yüz dokuz tarihi hakkında neler